Herkese selamlar güzel arkadaşlarım. Umarım çok iyisinizdir. Bugün tüm ikizler burçları için yirmi beş otuz bir Mart haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Güzel bir hafta olsun. Sağlık, huzur, mutluluk, bol bol paralar, helalinden paralar ve başarılar getirsin diliyorum her birinize. Bir engel varmış arkadaşlar. Geçmişten gelen ve sizi sağ taraftan, yani olumlu anlamlarda bir gelişim göstermenizi, güzel şeylerin olmasını engelleyen ve sizi sürekli geçmişe götüren, sizi sürekli geçmişteki bir olayla belki yargılıyorlar. Bir sıkıntı yaşamıştınız, durup durup geçmişte başarısız olmuştum, ya yine olursam, bir olay var, beni sürekli arkaya çekiyor, geriye çekiyor. Ailem, arkadaşlarım, şu kişi, bu insan. Ben ilerlemek istedikçe, işte para biriktirmek istedikçe sürekli elimdeki parayı alıyorlar. Şöyle böyle bakın, sizi sürekli eksiye düşüren, ilerlemenizi engelleyen bir durum varsa Allah'ın izniyle inşallah çıktığı gittiği diyelim. Size bu arada şöyle bir fincanınızı göstereyim. Bakın çok güzel bir kapınız var. Siz de kapının ağzında durmuşsunuz. Eşiğine kadar belli ve belirli bir süreçten bakın hop atlamışsınız ve havada duruyorsunuz. Demek ki şu anda bir sürecin içerisindesiniz. Hayırlısı olsun. Güzel bir kapınız var. Kapının deliği bile var. Bu kapının hani o gözetlenen delik var ya, oranın olması demek. Sizin bir şeyleri önceden görebilmeniz, önceden demek ki sezebilen bir yeteneğiniz var. İyidir, kötüdür, burası bana işte zarar verir, vermez, kazanırım, kazanamam, devam ettirebilirim ya da ettiremem. Bunları önceden görebilme durumlarınız var demek ki böyle de bir yeteneğiniz olabilir. Şimdi arkadaşlar bakın çok önemli iki tane konu etrafında toplanmışsınız bir grup insan. Bakın burada bir ufak bir topluluk var. Bir grup insansınız. Böyle arkadaşlar çok affedersiniz maymun iştahıyla istediğiniz bir şey var. Ay hadi gelsin, hadi bakalım dediğiniz şey bir para olabilir, bir başarı olabilir. Ay hadi inşallah sonuçlar açıklansın da ondan sonra gideriz, ederiz, şu bu. Yani inanılmaz bir şekilde istiyorsunuz. Olsa da olur, olmasa da olur diyeceğiniz bir şey değil demek ki. Çok isteniyor, çok arzulanıyor, çok bekleniyor. Çocuktur, aile içi bir konu da olabilir bakın. Ama sizin için özellikle önemli ve haneyi de gerçekten bazı sıkıntılardan temizleyecek bir olay. Şimdi arkadaşlar şöyle devam ettiğimde burada kilolu bir kadın var. Bu kilolu kadının başına arkadaşlar resmen bir yani toplu bir şey konuyor. Toplu kağıtlar, toplu evraklar, toplu ortamlarda bulunma, bu alanlarda kendini çok ileride görme. Hani önde görme, ileride görme demeyelim, önde görme durumları var. Ya da bu kişiye biraz bir miktar para gelebilir. Bu kişiye bu para geliyor ama başkaları da bu parayı bekliyor. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi devam ettiğimde bakın ağzını açmış birisi var.
Bakın siz eğer bir erkekseniz, ha burada bu anlattığım şey illaki kadın olmak zorunda değil. Sizin anneniz olabilir, eşiniz olabilir, kız kardeşiniz olabilir ya da kadınsanız siz olabilirsiniz. Hani sadece kadınlar anlatıyorum gibi olmasın. Bakın burada birisi var, ağzını kocaman açmış, gözü görünüyor. Ağzı bu kadar kocaman açık görünüyor. Ve arkadaşlar bakın burun kısmından bir uzama var. Bu tabii ki bir sağ tarafta olduğu için şöyle söyleyeyim. Normalde burun, burundan bir şey çıkıyorsa, burun kısmında bir şeyler varsa şu demektir. Sizinle hiç alakası yoktur, evle hiç alakası yoktur. Çocuğunuz işte bir işe girer, onunla hiç alakası yoktur. Ve burnunu buna sokmuştur. Şimdi böyle bir olay var. İster kendinizi düşünün, ister haneyi düşünün, fark etmez. Şöyle bir olay var. Ee, burun sokulan, yani girişilen bu işten bir kazanç var. Çünkü bu sadece ucunda bir nokta gibi olmamış. Devamı var bunun. Yani arkadaşlar, arkadaşlarım bir şey yapıyor, ben de girdim denilen bir olay varsa hem maddi hem manevi anlamda bir kazanç olabilir. Hiç evlilik beklemiyorken ay ben de gideyim deyip orada tanışılan bir insanla evet bir ilişkinin devamı olabilir. Herkes başvuruyor, ben de başvurayım. Normal alakanız yoktur ya da karşı, yani e, ailedeki kişinin alakası yoktur. Ama bir başvurayım, bir bakayım, bir edeyim. Onlar yapıyor, ben de yapayım. Onlar ne deniyor, ben de deneyeyim. Ya bana uygun değil ama olsun yani ben de bakayım, ne kaybedebilirim ki diye girilen bir işten büyük kazançlar, dediğim gibi maddi manevi bir kazanç eldesi olabilir. Burada güzel bir yol var arkadaşlar. Yolun hemen kenarında çok güzel bir kuş var. Kanatlarını inanılmaz güzel açmış. Bakın size görüyor musunuz? Toplu bir şey getiriyor. Çok güzel bir şey getiriyor. Hayırlı vesile olsun diyelim. Ve bakın hemen yolun kenarında kendisini görüyoruz. Demek ki güzel bir haber yolda ve size doğru kanatlarını açmış geliyor. Yani şu anda haber yola çıkmış, size doğru geliyor. Burada bir maske var bakın. Şöyle iki tane de göz görünüyor. Bu şöyle gözlerini, bakışlarını kaçıran bir kişi. Şimdi tam ortada, solda olsaydı yorumum farklı olacaktı. Ama burada arkadaşlar bir kişi var ve sizi izliyor. Gözleri için ne iyi diyebilirim ne kötü diyebilirim. Sadece bakıyor. Yani diyelim ki aileniz odanıza gelip gelip bakıyor. Belki sizin moraliniz bozuk, acaba neden bozuk, bunu öğrenmeye çalışıyor olabilirler. İş yerinde, okulda birisi gelip başınızda bekliyor olabilir. Ya beni gözetliyor, sapık mıdır nedir diye düşünmeyin. Çünkü dediğim gibi kötü görünmüyor. Belki sizin performansınıza bakıyor. Bir şeye canınız mı sıkılıyor? Nasıl çalışıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Belki buna bakıyor. Belki de bir hani ilgisi var, bir şey söyleyecek. Sizinle alakalı zaman kolluyor olabilir. Devam ettiğimde arkadaşlar burada böyle bir perde gibi bir şey var. Hani böyle çok eskiden olurdu. Perdenin o korniş kısmına yakın yerde şöyle halkalar, fon perdelerde özellikle belki hala vardır. O tarz perdeler vardı. Onun gibi bir görüntü var. Perde bir dönemin bitip yeni bir döneme geçişi anlatıyor. Ama çok sık bir değişim olur.
Yani hayatımda kimse yoktu. Şimdi hayatıma birisi geldi ve biz bu kişiyle değişiyoruz. Yani hani birlikte büyümek vardır ya. Birlikte büyüyebilirsiniz. Onun haricinde hayatımda iş yoktu. Hayatıma iş geldi ve işe girmemle etrafım, arkadaşlarım değişiyor ve çok farklı çevrelerde bulunmaya başladım. İşte başka kullandığım eşyalar, para kazanıyorum çünkü, değişiyor. Mantığım da haliyle değişiyor, düşüncelerim değişiyor. Bakın bir başlangıç ve arkasından değişim üstüne bir değişim durumu olabilir. Ve arkadaşlar hani şurayı da size söyleyeyim. Bakın burada topluca bir olay var. Yani bu topluluk arkasından bir şeyi de hafiften hafiften çekiyor. Bir hani bunun için şöyle bir şey diyebilirim. Kapalı bir kutu aslına bakarsanız. Bu kapalı kutuda biraz sol tarafta bakın dibine baktığımda sanki bir şey var. Ağzını açmış bakın tam şurada. Yani ağzını açmış gibi görünüyor. Ben bunun bir sağlık olayı olduğunu ve sürekli devam ediyor yani. Hani ilaç kullanıyorsunuz ama geçmiyor. Belki yanlış kullanıyorlar. Onun haricinde ya of, enerjim çok düşük, gideyim C vitamini alayım. C vitamini alıyorsunuz ama başka yerden başka bir eksiklik var. Bir de diyelim ki D'niz eksik. Başka bir şey. O yüzden kaslarınız da yorgun. Hani bir yerden tamamlarken bir yerden eksik kalıyor. Belki bununla alakalı bir tamamlanma olabilir. Hani bu illaki kötü demek değil. Bazen insan gerçekten ay şuram ağrıyor. Kimse bir şey bulamıyor bulamıyor. En sonunda birisi buldu. Aa benim buramda işte ben ağrım varmış yani şundan dolayı işte aa kaslarımı zedelemişim ondanmış yani hani korkacak bir şey yokmuş da diyebilirsiniz. Bu arada hane içi çok güzel, çok temiz görünüyor. Bir kavuşma var arkadaşlar. Bu ya bir para kavuşması ya bir duygusallık ya da bir maddi kavuşum diyebilirim. Şurada çok net bir N ve Y harfi var farkındaysanız. Yanındaki harf mi diye baktım ama değil. Yalnız şurada bir tane L, I gibi de duruyor ama bir de E harfleri var ve bir yandan bir kalp var. Şimdi arkadaşlar bu söylediğim harfler, bir de şurada S'niz var farkındaysanız. Bu harfler sizde, karşınızdaki insanda varsa bir tane de bakın K harfi, T harfi maşallah yani N, K, T, S her şey var yani. Bu kadar harf evet çok fazla. Yani size mutlaka birisini, en başta kendinizi sonra birisini veriyor olması lazım. Eğer sizde bu harfler varsa bu dönemde üste çıkan, galip gelen bir kişi olaraksınız. Onun haricinde hayır bende bu harfler yok ama aklıma şu insan geldi. Yani bu harfleri sen söyledikçe diyorsanız o insan biraz arkadaşlar ceylan gibi ürkek, dedim ya size biri bir şey söylemek istiyor ama söyleyemiyor. Nasıl bir tepki vereceğinizi bilemediği için ve içinde de bakın kapanmış, dizlerini kendine doğru çekmiş. Bakın kafası, sırtı, diz kapaklarına sanki yere oturmuş da diz kapaklarını kendine çekmiş. Çok da düşünüyor gibi. Evet biraz e, sizin tepkinizi bilemediği için bekliyor. Aslında bir şeyler söylemek istiyor. Muhtemelen özür, çünkü sol tarafa atmışsınız bu insanı.
Hani olsa da olur, olmasa da olur dediğiniz insan grubundan. Ama bir özür gelebilir bu aralar. Niyetiniz çok çok güzel. üç tane akış oldu. Bir tanesi aktı. Bir de şurada arkadaşlar çok yavru bir kedi var. Belki görebilirsiniz. Şurada suratı var. Şurada bir tane kulağı görünüyor. Böyle hani kendinden üzgün duran kediler olur ya. <laughs> Aynı onun gibi bir kedi görüyorum ben. Ağız yapısı bile aynı. Şöyle burnundan girip açılıyor ya bazen. Aynı onun gibi görünüyor. Arkadaşlar kedi eşittir. Ki bu çok temiz göründüğü için böyle bir yorum yapıyorum. Sizi psikolojik anlamda çok rahatlatan bir insandır. İster aileden olsun, ister dışarıdan olsun. Bakın bu fark etmiyor. Cinsiyet de fark etmiyor kesinlikle. Bu insan sizin hayalinizin, dileğinizin, niyetinizin gerçekleşmesiyle alakalı daha en baştan size yardım edebilir. Daha en baştan sizi uyarabilir. Bak böyle yaparsan daha iyi olur sanki senin için. Diğer türlüsü bak arkadaşım işte ailemin insanı. Ben seni tanıyorum bak sana gelmez diyebilir. Çünkü sizi tanıyor. Bakın bazı insanlar vardır sizi sizden daha iyi tanır. Bu da böyle birisi. Size birçok konuda hani yardım edebilir. Güzel arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. O güzel yorumlarınız sizlere geri dönsün diyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.